Evet gençler, bu alkışlar sizlereydi. Burada olduğunuz için, kanalıma abone olduğunuz için, abone olmayabilirsiniz, problem değil. Birlikte soru çözdüğümüz için, kalem oynatarak soru çözdüğümüz için hepinize teşekkür ederim. Biliyorum ki kanalımızı birlikte büyütüyoruz ve arkadaşlarınıza, çevrenize de öneriyorsunuz gençler. Hadi bakalım ne diyeceğiz? Üslü ifadelerde temel sorular 3. Son video. Sonra orta seviye sorulara geçeceğiz arkadaşlar. Temel sorular 3'te 5 tane birbirinden lezzetli sorular çözeceğiz. Birlikte çözelim istiyorsanız aşağıda PDF var. PDF'in çıktısını alabilirsiniz. Arkadaşlar birlikte çöze çöze gidersek çok daha verimli olacaktır. PDF'i almadıysan bile beni durdur. Durdur beni. Ondan sonra soruyu çözmeye çalış. Bak bakalım soruyu doğru mu çözmüşsün. O zaman ne diyoruz?
Ömer Hocasız matematik.
Matematiksiz Ömer Hoca olmaz.
Dedik ve arkadaşlar hemen sorularımızı sizler için durun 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 durun. Temel sorular 3. Ekranları hazırladık. Buyursunlar efendim. Ne yapacağız? Durduracaksınız arkadaşlar ve soruyu çözmeye çalışacaksınız. Hadi bakın. Durdur. Soruyu çözmeye çalış. Sonra gel bakalım Ömer Hoca soruyu doğru mu çözmüş? Temel sorular 2'de az daha bir yanlış soru çözüyordum. <laughs> Son anda fark ettim. Oradan bağırdınız bana. Cevap. Bakalım ne zaman patlayacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar geldik mi? Ne yapacağız? Bugün ondalık gösterim ve bilimsel gösterim üzerine sorular çözeceğiz. Ondalık gösterim neydi ki ya? Yani biz bunu biliyoruz aslında. Hani 4. sınıfta, 5. sınıfta bir sayıyı çözümleme, değil mi? Çok basit bir örnek vereyim. 273'ü biz nasıl çözümlerdik? Bu birler basamağı, bu onlar basamağı, bu yüzler basamağı. 2 çarpı 100 derdik değil mi? Bakın 2 çarpı 100. Artık 100 demeyeceğiz. 100 yerine 10'un karesi diyebiliriz değil mi? Aa, aynı şey. Artı 7 çarpı 10. Çünkü onlar basamağı. 7 çarpı 10'u nasıl yazacağız? 10 üssü 1. Değil mi? Artı 3 çarpı 1. Peki 1 onun kaçıncı kuvvetiydi? Onun sıfırıncı kuvvetiydi. Ha. Hocam bu 10 üssü 2'den sonra dikkat edin üsler birer azalarak gidiyor. Ama temel mantalite buradan geliyor arkadaşlar. Anladınız mı? Ha, ama burada ondalık varmış. Arkadaşlar şimdi tam kısım var ve ondalık kısım var değil mi? Bakın bunu bir okuyalım. 3 tam 3 tam %76. Şimdi bu tam kısım 3. Buradaki 3 birler basamağında değil mi? Bir kere 3 çarpı birler basamağı nasıldı? 1 nasıldı? 10 üssü 0'dı. Gidip 10 üssü 1 yazmayın. 10 üssü 1 10'dur. 10 üssü 0. Artık 10 üssü 0'ı bulduk mu? Gerisi tık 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 böyle. Hocam ben azaltarak gidiyorum. Biraz ezber yaptım ama. 7 çarpı 10 üssü eksi 1. Çünkü bu onda birler basamağı. Bakın 10 üssü eksi 1 ne demek? 1 bölü onda birler buradan mı geliyordu? Artı bakın bu da 6 çarpı 10 üssü eksi 2. Tamam üs azalarak gidiyor. 0, eksi 1, eksi 2. Bu da yüzde birler basamağı. Arkadaşlar çünkü 10 üssü eksi 2 ne demek? 1 bölü 100 demek ya. Bakın bu da yüzde bir, yüzde birler. Ha, burası onda birler basamağı, burası yüzde birler basamağı. Anlaşıldı mı? Bu hangi seçenek oluyor? 10 üssü 0, 10 üssü eksi 1. 10. Umarım yanlış yapmamışımdır. Adana'ya selam olsun buradan. Geldik arkadaşlar. İkinci soru. Dur dur. Çözmeye çalış. Tamam. Tam tersi. Çözdün mü? Hadi gel bakalım. Ondalık gösteriminin çözümlenmiş hali. Yoksa aynısı mı be? Aynısı. Tam tersi değil. <laughs> Benzeri. Burada sıfırlar var ama. Şimdi 332. Bakın 332, 332, 333 yazdım. Pardon. 332. Anladık hocam. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Değil mi? 0,04. Şimdi bu yüzler basamağı mıydı? Onun kaçıncı kuvveti yüzdü? 10 üssü 3 değil. 10 üssü 3 1000. 10 üssü 2 yani 3 çarpı 10 üssü 2. Yani şuradan başladık. Şimdi bir kere bak bu 10 üssü 3 patladı. Bu 10 üssü 3 patladı. Ya A ya D. Artı sırasıyla gideceğiz zaten. 3 bu onlar basamağı. 3 çarpı 10 üssü 1 artı 2 çarpı 10 üssü 0. Artı. Buraya kadar var mı? Sıkıntı yok. Hepsi öyle gitmiş. Bakın bu D seçeneği demiş ki 4 çarpı 10 üssü eksi 3. Bu da demiş ki 4 çarpı 10 üssü eksi 1. Bir kere 4 çarpı 10 üssü eksi 1 nedir? 4 çarpı 1 bölü 10 yani 10'da birler. Peki 4 onda birler basamağı.
Onda birler burası. Onda birler, yüzde birler, binde birler. Binde birler bakın. Bu aradaki sıfırlar nereye gitti? Yazmaya gerek yok. Bu soru da onu göstermek istiyor. Arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? 4 binde birler basamağında olduğu için umarım yanlış söylemiyorumdur. 4 çarpı 10 üssü eksi 3 cevap D oldu. Denizli'ye selam olsun arkadaşlar buradan. Diyarbakır'a selam olsun. Başka ne vardı? Dumlupınar'a selam olsun. <laughs> Arkadaşlar. Gelsin o zaman sıradaki soru. Hazır mısınız? Arkadaşlar. Durdur beni. Durdur beni. Durdur. Çözmeye çalış. Gel bakayım buraya. Ha. Hocam bu soru yanlış. D diye bir şey yok. Aha. Evet arkadaşlar şu D'yi görmeyin. Tamam mı? Şu D'yi görme. D'yi görme. A artı B artı C. Bu kadar. A'yı, B'yi, C'yi bul. Tamam mı? Topla yeter. Hocam A ne ki? Aa, şimdi bakın. 5 çarpı 10 üssü 2. 10 üssü 2 neydi? 100. Yani 500. Burayı düşünelim. 500. 10 üssü 0 ne? 10 üssü birler basamağı. Onlar basamağı neymiş? Onlar basamağı 0'mış. O zaman 507. Tamam mı? Virgül. Peki bak 2 var. 1 yok. 0 yazdık. 0 var. Eksi 1 yok. O zaman oraya da bir 0 atıyoruz. Eksi 2'nin önündeki kaç? Bak şunları yazıyoruz. 3. Eksi 3'ün önünde binde birler basamağı 4. Bakın yüzler basamağı 5. Birler basamağı 7. Yüzde birler basamağı 3. Binde birler basamağı 4. Olmayanlara 0 at. Sayıyı bulduk mu? 507 tam binde 34. Arkadaşlar o zaman A5, B7, C3. O zaman 5 artı 7 artı 3'ten cevap 15 yaptı. Ceyhan'a selam olsun arkadaşlar. Soru 3'ü de hallettik mi? Gelsin sıradaki soru. Dedederen, deren. Ha, Lüleburgaz'a da selam gönderecektim burada. Benim bir öğrencim hocam Lüleburgaz'a selam göndermiyorsunuz diyordu. Lüleburgaz'a Ahmet var. Selam olsun. Bilgi arkadaşlar. Bilimsel gösteri. Bir hatırlatma yapalım dedim burada. Bilimsel gösterim neydi ki? Şurası çok önemli. Arkadaşlar. Tamam mı? A'nın önündeki katsayı birden büyük 1'e eşit olabilir. Bakın burada yazıyor. Ve ondan küçük olacak. Tamam mı? Mutlak değerce. Tamam mıyız? Okey miyiz? Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra gelsin mi soru? Derereren, deren, durdur.
Çözmeye çalış. Neydi abi tanım? Hatırlayalım. Birden büyük, ondan küçüktü değil mi? Bir de A çarpı, hatta böyle de yazıyorlar bazen. 10 üssü ne? Ne tam sayı. Şimdi bakalım. Hemen onun önündeki ifadelere bakalım. Bu birden büyük mü? Tamam, bunları bilimsel gösterime çevirebiliriz. Ama şu anda buradakilerden bahsediyoruz. Tamam, bu bilimsel gösterim değil şu an burada. Birden büyük mü? Sen bir dur. C. Birden büyük mü? Onun önündeki. Hayır. Şu an buradaki değil. O birden büyük ama ondan da küçük olmak zorunda. Bak. Bu da patladı. Arkadaşlar cevap Bursa oldu, Bolu oldu, Balıkesir oldu, Bandırma oldu. Selam olsun. Anladınız mı? Geldik temel sorular 3'teki çok lezzetli sorulardaki soru 5'e. Bitiriyoruz bu videoyu da. Umarım verimli ve eğlenceli olmuştur. Haydi bakalım. Kendinizi alkışlayın evde. Gelsin. Şimdi anne baba geliyor. Ne yapıyor bu çocuk falan. Ömer Hoca'yı dinleyince hep kendinden geçiyor. Soru 5. Temel sorulardaki son soru. Sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl yapacaktık? Onun önündeki katsayıyı birden büyük, ondan küçük hale getirecektik değil mi? 234. Şu an sayı çok büyük. 234 çarpı 10 üssü eksi 6. Ben bunu nasıl <clears throat> bilimsel gösterime çevirebilirim? Sayıyı küçültmem lazım. Değil mi? Virgül buradaymış gibi düşünün. Virgül yani bir 10'a bölüyoruz aslında. Bir 10'a böldük. Burayı 10'a bölünce burayı da 10'la çarpıyoruz. Bunu biraz şöyle diyoruz. Sayı küçüldü, üst büyüdü. Birbirini dengelemesi amacıyla. Aslında burayı 10 ile böldük. Burayı da 10 ile çarptık. Yani şurayı 10 ile böldük. Burayı da bir tane 10 ile çarptık. Anladınız mı? Ha. Temelde oradan geliyor. Bir virgül kaydı. Bir 10'a böldük. 23 10'la olmadı. Bir virgül daha kaydı. İki defa 10'a böldük. Yani 100'e bölmüş olduk. O zaman burayı 100 ile çarptık. Anladınız mı? Evet. O zaman sayı küçüldü. 2,34 oldu. Süper. Yani 2 virgül kayınca 2 defa 10'a bölmek 100'e bölmek demek. O zaman burayı da 100 ile çarptık. 10 üssü 2 ile çarptık. Sayı küçüldü, üst büyüdü. Arkadaşlar 10 üssü 2 ile çarptığımız zaman ne olacak? Tabanlar ise üstler toplanır. 10 üssü eksi 4 oldu. O yüzden eksi 4 oluyor. Anladınız mı? Bakın artık bu bilimsel mi? Evet. 1 ile 10 arasında harika. Bu hangi seçenek oluyor?
Sakın ha bunu işaretlemeyin. Bakın bu eksi 8 eksi 6'dan daha küçük. Üssün büyümesi lazım. Çünkü sayı küçüldü, üst büyüdü. Cevap B oldu arkadaşlar. Dedik ve soru 5'i de böylelikle bitirmiş olduk. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki video üslü ifadelerde orta seviye sorular olacak. Efsane birbirinden lezzetli sorularla karşınızda olacağız. Kanalımıza takip etmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, yorum yapmayı asla ve asla unutmayın. Yatmadan önce de sütünüzü için. <laughs> Görüşmek üzere.